Free your mind, mind, mind.
Kayıttayız.
Para kazanmak için yazmanın en kötü tarafı para kazanmak için yazmak zorunda kalmak.
Ki sen henüz kazanmıyorsun.
Ne? Dobik. Ne kadar etkileyici bir giriş yapmaya çalışıyorum şurada.
Devam et, kayıttayız.
İyi, iyi. İyi ne lan? İn. Beynim aktı. Masayı kafana atacağım ha. İnsanlar izleyecek bunu değil mi?
Ya kayıttayız diyoruz hocam. Devam etsene sen ya, hadi.
Tanrı'nın sadece Fransızlara bahşettiği nimet nedir biliyor musunuz? Fransız olmak. Her şeyden, Paris'ten bahsedebilirsiniz, Eyfel'den bahsedebilirsiniz. Konu mu bitti? Futboldan bahsedebilirsiniz, Zidane'dan bahsedebilirsiniz ve insanlar seni hayranlıkla dinlemeye devam eder. Mesela Re Paris, Résident, Re Paris, Re...
Anlamayan izleyicilerimiz için senaristimiz şu anda Fransız aksanını taklit ediyor.
Re havle ve le kuvvet.
Ne yaptınız?
Ya ne yapacağız, kayıttayız. Çık, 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 şuradan.
Aa, pardon ya. Ne haber?
İyi, senden ne var?
İyi. Ne diyordun sen az evvel Fransa falan bir şey?
İşte dünyanın son elli yılda nasıl da sıkıcı Fransız filmlerine benzediğinden bahsediyordum. Yani erkeklerin egemenliği ellerinden alındı ve testosteron seviyeleri yükseldi dövüşemedikleri için.
Yine erkek hikayesi yazıyorsun dediler sana değil mi? Vedat sen mi dedin lan?
Ben onu iltifat olsun diye dediydim ya.
Kadın karakter yazamıyorsun. Erkek hikayesi, erkek mizahı değil mi? Bunu mu, bunu mu dediler?
Hayatım, kadın yazamıyorsun diye bir şey yok. Bu içinde kadınların da olduğu bir hikaye ama pek konuşmuyorlar.
Ya canım, biz senin yazdıklarını böyle seviyoruz. Rahat ol, takma.
<laughs> La amına kodum, sen niye hayatım dedin şimdi ona?
Niye öyle bir şey dedin şimdi? Şeyden dedim. Ee... Kalk, kalk, Zehra koş, kaç!
Dur, dur!
Anladılar!
Lan gel buraya! Edo, kapa o kamerayı bir.
Ne kapatacağım?
Şimdi kankam, şöyle ki biz Tekin'le sevgiliyiz.
Lan! Aa, ne kadar da parlak, ne kadar da güzel. Anneni ya! Acımadı ki.
Yalnız Vedo, daha kimse bilmiyor. Biz kimseye söylemedik. Sen de kimseye söyleme olur mu kurban olduğum?
Yok canım, kime söyleyeceğim ya? Ben şimdiye kadar neyi söyledim ki? Sevgilisiniz ha? Sevgilisiniz ha? <laughs> Sevgilisiniz ha? Sevgilisiniz ha? Ya.
Görüşürüz.
La oğlum iyisin değil mi? Ya bir problem yok yani ha?
Yok canım. Ne problemi? Hem de Tekin kardeşimle ha. Vay be.
İyi olan kazansın. Güreş!
Nereye gitti o ya? Camdan mı çıktı? Şimdi yağlı ya. Tutunca vıcık diye çıkıyordu. Nasıldım?
Bayağı. Sorun yoksa biz çıkıyoruz. Ben Tekin'i de alıp gidiyorum. Tamam. Hadi.
Görüşürüz.
Fıtı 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 fıtı. Ne kadar da aşık, bir o kadar kindar. Hayatın olmuş işler güçler. Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.